Bir varmış, bir yokmuş. Fakir bir çiftçinin birkaç tavuğu, birkaç tane de kazı varmış. Çiftçinin en çok sevdiği iş kümes hayvanlarına bakmak ve yumurtalarını pazarda satmakmış. Tek geçim kaynağı kümes hayvanları olan adam bir gün pazardan bembeyaz bir kaz almış. Mavi gözlü, uzun boyunlu, kar gibi beyaz kazı gören herkes çok seviyormuş. Çiftçi beyaz kaza çok iyi bakıyor, suyunu, yemini eksik etmiyormuş. Beyaz kaz yavaş yavaş büyümüş, artık yumurta verecek kadar gelişmiş. Tabii bu duruma hem çiftçi hem de ailesi çok seviniyormuş. Çiftçinin hanımı, "Bak efendi, göreceksin, bu beyaz kaz diğerlerinden çok daha fazla yumurta verecek. Ben de kuluçka zamanına kadar onun yumurtalarını saklayacağım. Düşünebiliyor musun? Birkaç ay sonra etrafımızda onlarca kaz olacak. Tabii ben onları da besleyip büyüteceğim. Onları da kuluçkaya yatıracağım ve birkaç yıl içinde kasabanın en zengin insanlarından biri olacağım," demiş. Fakir çiftçi hanımının hayal kurmasına gülmüş. Hayal bile olsa karısının mutlu olmasına sevinmiş. Mutluluğunu onunla paylaşmış. "Aman hanım, düşündüğün şeye bak. Beyaz kaz yumurtlayacak da biz zengin olacağız da. Hanım, Allah ne verirse hayırlısını versin. Biz gerektiği gibi çalışıp tavuklarımıza, kazlarımıza bakarsak onlar da yeteri kadar yumurtlar," demiş. Çiftçinin hanımı iyi niyetli ama elindekiyle yetinmeyen biriymiş. "Elbette çalışacağız. İnsan çalışarak çoğu şeyi elde edebilir," demiş. Çiftçi, "Ben zengin olmaktan çok mutlu olmak isterim. Mutlu olmadıktan sonra çok param olsa ne olur, olmasa ne olur," demiş. Çiftçinin hanımı, "Ne yani, yumurtalarımı kuluçkaya koymayayım mı?" diye sormuş. "Elbette ki koy karıcığım ama günlük ihtiyacımızı karşılayacak kadar yumurta satmama izin ver. Eğer yumurtaların hepsini kuluçkaya yatırırsan bir süre geçim sıkıntısı çekeriz," demiş. Çiftçinin hanımı, "Hayır, hayır, bir süre yumurtaları sana vermeyeceğim. Hepsini biriktirip kuluçka zamanı tavukların, kazların altına koyacağım," demiş. Çiftçi tatlı dille hanımının gönlünü almaya çalışmış. Gel zaman git zaman kuluçkadan civcivler çıkmış, civcivler büyümüş ve yumurtlamaya başlamış. Çiftçi ailesi bir süre sıkıntı çekmiş ama artık yumurtaları satıp geçimlerini sağlıyorlarmış.
Bir gün beyaz kaz da yumurtlamış. Ama bu yumurta hiçbir kazın yumurtasına benzemiyormuş. Çok farklı, çok daha büyük ve ağır bir yumurtaymış bu. Çiftçi beyaz kazın yumurtasını merak etmiş. "Çok ilginç, böyle ağır ve büyük bir yumurta daha önce hiç görmedim," demiş. Yumurtayı kırıp tavaya dökmek istemiş. Fakat o da ne? Yumurta bir türlü kabuğun içinden çıkmıyormuş. Çiftçinin hanımı da bu işe şaşırmış. "Ver bakalım sen şu yumurtayı," deyip kocasının elinden almış. Sonra "Aman Allah'ım, bu nasıl bir iş? Bu saf altından bir yumurta," diyerek sevinç çığlıkları atmış. Çiftçi ile karısı bu işin sırrını kimseye söylememişler. Ailece herhalde bu kaz iyi bir varlık. Hey yaşasın, artık zengin olduk diyerek sevinmişler. Çiftçi hanımına, "Bak hanım, bu kaz diğerlerine benzemiyor ve her gün altın yumurta yumurtluyor. Yumurtalarını biriktirip satarsak amacımıza ulaşırız. Ama sakın bir yanlışlık yapıp da beyaz kaza zarar verme," demiş. Çiftçinin hanımı aldıkları yumurtalarla yetinmek istemiyormuş. "Ben ne yapacağımı biliyorum. Hemen şimdi kümese gidip beyaz kazı keseceğim. Yumurtlamasını beklemeden karnındaki bütün altın yumurtaları alacağım," demiş. Çiftçi şaşırmış. "Aman karıcığım, sabırsız olma. Zaten her gün yumurtamızı alıyoruz. Yumurtaları almak için niye acele ediyorsun?" demiş. Fakat hanımına laf anlatamamış. Çiftçinin pazara gittiği bir gün çiftçinin hanımı evde yalnız kalmış. Hemen kümese gidip beyaz kazı yakalamış. Onu kesip karnını yarmış. Kazın her yerine bakmış ama hiçbir şey bulamamış. Tabii çok pişman olmuş. Ama kaz elden gitmiş. Akşam olunca fakir çiftçi evine gelmiş. Hanımını üzgün görünce beyaz kazın başına gelenleri tahmin etmiş. "Benim sabırsız ve biraz da açgözlü hanımım, artık boşuna kederlenip durma. Bu dünyada az ile yetinmeyen elindekini de kaybeder," demiş. Ve masalımız da böyle bitmiş.